76 yaşındaki astım hastası olan Remzi Keleş artık merdivenleri çıkamayınca apartmanına bina dışından asansör yaptırdı. Bina içinden asansör yaptırmanın maliyeti fazla gelince çareyi apartman dışına asansör yaptırmakta buldu.
Ben çıkamayayım merdivenden yukarı biliyor musun? Bunlar benim hepsi de. Davan ne bileyim, nefes darlığım olduğu için. Tavanda şey benim çam, döşemede çam, benim durduğum yer. Ben böyle betonda durduğumu Allah! Bir dakika duramıyorum. Böyle tüp çıkacağım. Benim orada oksijen tüpüm var. Buhar makinem var. Oturacak. Bir baksaydınız ya. Anlatabiliyor muyum? Ben 15 senelik sigaranın hatırası. 15 senelik hastayım yani.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Haydi da basmaya gelmez, haydi da.
12 milyar istedi. Şu merdiveni delmek de bana ait, başa kadar ha. Ulan bu 12 milyar buna vereceğini dedim. Ben hem odun çıkarırım, kömür çıkarırım. Bunu ben el ver bir gördüm bir yerde. Bunun planını ben inşaatçıyım, ben servisçi inşaatçıyım. Planını çizdim, çektirdim ben. Bunu yaptım, 2 milyara buldu işte ben bu vaziyet. Gideyim geleyim. Üç katında inşaatı şeyini çıkarıyor. Kömürünü, mumurunu bilmem nesini.
Sağlam değil mi?
Ha?
Sağlam değil mi?
O 500 kilo yükle çıksın yukarı. 500 kilo.
Bunu görenler yaptıralım diyorlar, geliyorlar, nereye gidiyorlar bilmiyor. <laughs> Ne kaybediyor. Geliyor. Ama çok iyi şimdi böyle bir binaya part yani. Bunu bırak. Ben esasen Poto Mustafa var ya, burada namlı Poto Mustafa'dan gördüm ben bunu. Burada bir 5-6 kat bina var da böyle sivri. Arkada. Ondan mobilya çıkarıyor, indiriyor.
Remzi amca, şimdi sen bunu yapmadan önce evine inip çıkabiliyor muydun rahat?
Ha? Ha. Çıkıyordum ama nasıl? Kusura bakma. Bunu aldığım zaman merdivenin yerinde işeme mişeme affedersiniz her şey mevcut. Hiç işeme yok, başladın mı? Artık orada vay vay vay. Tut, çek daha çeke çekeyim ama bana sor. Su gibi terliyor beni. Ama şimdi öyle bir şey yok.
Şimdi rahat rahat.
Yok canım şimdi.
Teknoloji geldi, rahatlık mı geldi?
Yani esas yaşama bundan sonra da. <laughs>
Bu asansör.
Remzi amca, şimdi bu seni aynı zamanda 70'inden sonra tekrar hayata bağlayan bir kapı mı oldu? Sen.
Benim için öyle oldu. Benim için.
70'inden sonra seni bir daha hayata bağladı.
Sonra yük meselesi. Demin iki tane su aldım oradan. Bir çocuğa getirdim, bununla çıkarttı. Şaşar suyu. Onu elinden çıkaramam.
Tamam.